İyi akşamlar. Bugün konumuz nasıl zengin oldular? Kimler? Tabii ki bin dokuz yüz kırkların sonunda Amerika'nın Türkiye'de Dünya Bankası ve Marshall yardımları doğrultusunda Türkiye'ye vermiş olduğu paraları Türkiye'deki belli başlı şahısların fabrikatör olması temin edilerek o insanların e, dış destekli zenginleşmesine sebep olunmuştur. Yani Türkiye'de yeni bir burjuvazi ortaya çıkarılmıştır. Cumhuriyet döneminin öncesinde ordu nasıl İttihat ve Terakki eliyle devşirildi. Daha sonra Milli Eğitim, daha önceki videolarımızda anlattık. Nasıl Amerikalılar eliyle Milli Eğitimimiz dizayn edildi ve ekonomik safhada bin dokuz yüz kırk altı yılından sonra Amerika'nın Türkiye'deki etkileri daha da artarak bu Marshall Planı doğrultusunda Türkiye'nin de Marshall Planı'na alınmasıyla neticelenen o safahatın devamında Türkiye'ye Marshall yardımları verilmeye başlandı. Bu Marshall yardımlarıyla birlikte Türkiye'de gelişmemiş olan, hatta o veyahut da emekle, emekleme dönemindeki bazı sanayiler yok edilerek yeni tüketi, ağırlıklı olarak tüketim sanayisi ortaya konmuştur. Tabii bu arada tarıma, Türkiye'nin tarıma yönelmesi, tüketim endüstrisinin gelişmesi, yerli sanayinin sadece bu tüketim endüstrisinin gerekli olan makine ekipman safhatında kalıp bunun daha geniş bantlarda e, üretim yapacak duruma getirilmeyişi hepsinin temelinde Amerikalıların Dünya Bankası ve Marshall Planı eliyle yapmış oldukları dizayn sayesinde olmuştur. Türkiye'de o dönemde Etibank ve Sümerbank gibi kredi verebilen yatırım bankaları olmasına rağmen Amerika Marshall yardımlarını verirken aynı zamanda Dünya Bankası eliyle de yeni kredilerin musluğunu açmak için Türkiye'de özel bir sanayi kalkınma bankasının kurulmasını arzu etti. Bunun için de Türk hükümeti ile beraber Dünya Bankası kredisiyle Sanayi Kalkınma Bankası kuruldu bin dokuz yüz kırk dokuz yılında. mister Tucker diye bir tane Amerikan vatandaşı bu bankaya genel müdür olarak tayin edildi. Bu bankanın dört ay kadar genel müdürlüğünü yaptıktan sonra aniden vefat etti ve yerine e, yardımcılarından Reşit Egeli adındaki bir e, Türk yerine geçti. Reşit Egeli bin dokuz yüz yetmiş beş yılına kadar, bin dokuz yüz elliden bin dokuz yüz yetmiş beş yılına kadar aralıksız olarak bu bankanın e, genel müdürlüğünü yaptı. Çok ilginç bir şahıstı. Nevi şahsına münhasır. Tabii bu e, Sanayi Kalkınma Bankası'nın çeşitli bankalar ortağıydı. En büyük ortaklarından birisi Türkiye İş Bankası'ydı. Yabancı bankalardan da ortakları vardı. Garanti Bankası ortağıydı. E, ve e, bu arada bazı şahıslar da yönetim kurulu üyesi ve ortaktırlar. Bunlardan birisi Vehbi Koç, Hazım Atıf Kuyucak, Hakkı Avunduk, Suphi Argun, Nuri Dağdelen, Vecihi Duruiz, Cabir Selek. Bu isimlerden tespit edebildiğim dört tanesi Sabetayist. İstisnasız hepsi mason. Hazım Atıf Kuyucak, Türkiye'deki masonların başı o dönemde zaten. otuz üç derecede mason ve ne diyorlardı? Meşriki Azam. <coughs> Vehbi Koç'un ben mason olduğuna inanmıyorum. Neden? Çünkü Vehbi Koç'un masonluğa hiç ihtiyacı olmadı. Ama her yerin hamisiydi. Hatta işte Yassıada yargılanmaları sırasında e, Egesel diyor ki bak diyor Vehbi Bey diyor Yassıada duruşmalarına çağrılıyormuş. Ben diyor öbürüne de yardım ettim. Aynı şekilde Sabancı, Hacı Ömer Sabancı da çağrılıyor. O şey C H P'ye verdiği yardım makbuzları da gösterince çıkın diyor. Yani bu insanların herhangi bir e, Türkiye'nin önde gelen bu iki iş adamının mason olmaya hiçbir zaman ihtiyaçları yoktu. Çünkü masonlar da zaten yanlarında çalışıyordu genellikle. Şimdi bu e, o dönemde şunu kabul ediyorum. Türkiye'nin yeni fabrikalar batıda olduğu gibi e, bu fabrikaların yürütebilecek ve kurabilecek kapasite, bilgi birikimi yoktu. Bunun için de bu bilgi birikimini elde edebilecek, yönlendirebilecek ve e, müteşebbislerin önünü açabilecek bir know-how dedikleri bugünkü bilgi tecrübe, iki sermaye gerekiyordu. Tabii o günün sermayesi devletin elinde çok bir şey yok. Marshall Planı'na Türkiye'yi ilk önce almamalı nedenleri Türkiye'nin o günkü e, elindeki dar imkanlarıyla bin dokuz yüz kırk altı kırk yedi yılında e, dar imkanlarıyla elindeki altın stokunun ve döviz e, ihtiyacının çok olmayışı ve diğer devletlerden durumunun iyi olmama, iyi olma nedeni yüzünden Marshall Planı'ndaki on altı ülkeye dahil edilmemiştir önce. Türkiye'nin buradaki çok ısrarlı istekleri ve Amerika'nın bize İkinci Dünya Harbi artık malzemelerini hem deniz hem hava hem de kara birliklerimize çok miktarda borçlandırarak vermesi neticesi bin dokuz yüz kırk dokuz yılında bizim hem altın stokumuz yarı yarıya düşmüş hem de yedi yüz bin dolar artı döviz olan bin dokuz yüz kırk altı döviz miktarımız bin dokuz yüz kırk dokuz yılında on iki milyon dolar borca gelmiştir. Bunlar bugün için küçük rakamlar görünebilir ama o günün hiçbir şey üretmeyen doğru dürüst Türkiye'sinde büyük rakamlardır. Artı işte hepinizin bildiği bazı biz roket üretiyorduk, uçak üretiyorduk, işte bazı şeyler yapmaya başlamıştık. Bunların hepsini de Amerika bize siz üretmeyin ben vereyim diye bunların hepsini kaldırttırdı. Sonra Sanayi Kalkınma Bankası eliyle kendisi gibi düşünen, kendi mantalitesinde Batı e, endeksli, hani milli eğitimde artık Amerikan ekolüne girdik. Amerika'nın eğitim ve öğretim metotlarını Türkiye'de uygular olduk. Dini hayatı zaten tamamen merdiven altına ittik. Artı asker zaten onun elinde. yirmi dört sene işte Mareşal Fevzi Çakmak, hani o çok elinde at üstünde giderken bile Kur'an okuyan, Yasin okuyan denilen insanlara yutturulan Mareşal Fevzi Çakmak o askeriyenin zaten o şekilde minvalde olması için orada oturtulan şahıstı. Yani şimdi bu haldeyken yeni Türkiye'nin burjuvazisini de şekillendirmek gerekiyordu. Türkiye'nin ihtiyacı olan bu montaj sanayi en tüketim sektörünü de canlandırmak gerekiyordu. Bunun için de e, işte ne yaptılar? Eczacıbaşı gibi merdiven altı imalatçı Eczacıbaşı'nın fabrikatörü yaptı. İşte Sabancı gibi çırçır fabrikasını Bossa yaptı. Narin gibi bilmem neyi şunu yaptı. Yani bütün sektörlerde Anadolu'da ve İstanbul'da. Bir, birinci öncelik mason olacaksınız. İkinci, bu yeni rejimin bütün ideallerine her yönünüzle adapte olacaksınız. Çoluk çocuğunuzla da her şeyinizle buna amade olacaksınız. Şimdi Dünya Bankası ve Marshall kredileri ön Sanayi Kalkınma Bankası'na geliyordu. Yani bin dokuz yüz elli beş yılında dört yüz doksan üç milyon dolar gelmiş, dört yüz altmış milyon dolarını küsuratı da var bunların da dört yüz altmış milyon dolarını Sanayi Kalkınma Bankası kanalıyla nerelere dağıtılacağı tespit edilmiş. Yani Menderes hükümeti bu konuda etkili değil.
Menderes hatta bin dokuz yüz elli dört yılında Dünya Bankası raportörünü odasından kovuyor ve Menderes iktidardan gidene kadar Dünya Bankası elli dört sonrası Türkiye'ye hiçbir kredi vermiyor. Çünkü diyorlar ki siz sadece tarım da üretin, pamuk üretin, başka bir şey üretmeyin. Ama onu da şu şekilde üretin. Toprağınızı reforme edin. Şimdi toprak reformunu yapmak demek, bunu zaman zaman C H P bin dokuz yüz kırklı, şey yetmişli yıllarda da Ecevit'in sloganlarından birisi buydu. Toprak reformu nedir? Büyük toprak sahiplerinin elinden toprakları alıp böyle küçük küçük insanlara bölerek vermektir. Tamam da bu üretimi ve istihdamı düşüren bir şey. Bunu Amerika kendisi yapmıyor. Avustralya yapmıyor. Yani büyük toprak sahiplerini desteklerken onlar, çünkü üretim en çok o şekilde yapıldığını artık dünya biliyor. Biliyorsunuz şimdi yeni şey çıktı, belli bir e, mirası bölerken bile toprağın belli bir şeyin altında bölünmemesini devlet kanunla engellemeye çalışıyor bölünmeyi. Şimdi bugün ancak bunun farkına varabildik. Ama Amerika sanki Teksas'taki o binlerce milyon milyon dönüm arazileri olan insanları sanki fakirlere dağıtmış da bizim ülkemiz kalmış gibi raportör gönderiyor. Bize diyor ki sen ülkende toprağını böl. Şimdi onun için de Menderes bunu kovuyor. Şimdi bunlar bin dokuz yüz işte elli elli giderken, yani makine üretimi, tarımsal alana ki verdikleri destekler, fabrikalaşma, yani bugün TÜSİAD'ın üyesi olan bütün Türkiye'nin en kalburüstü zenginlerinin hepsinin, hepsinin istisnasız, hepsinin zenginliği Marshall ve Dünya Bankası kredilerinden gelen parayla sahip oldukları fabrikalar sayesindedir. Bossa'sından tut, ben size sayayım. Arçelik, Demir Döküm, Profilo, Mensucat Santral, Borusan, Eczacıbaşı, Aksa, Aksu, Boynerler, Otosan, Dinarsu, Otoyol, Mengerler, İzocam, Çanakkale Seramik, Nuh Çimento, bir sürü çimento fabrikası. Aynı şekilde. Koruma Tarım, Çelik Motor, Atlı Zincir, aklınıza gelebilir. Hepsi. Şöyle bir rakamlar vereyim size. dört yüz beş firmasından bin dokuz yüz altmış, şey, bin dokuz yüz yetmişli yıllardaki kırk dokuz tanesine elli elli dokuz, seksen yedisi altmış altmış dokuz, yüz elli tanesi yetmiş yetmiş dokuz yılları arasında Sanayi Kalkınma Bankası kredileriyle fabrika olmuştur. Size bunların aldıkları teşviklerin e, Defaatlerini de söyleyeyim. Yani kaç kere almış? Arçelik on üç kere. Sanayi Kalkınma Bankası. Profilo yedi kere. Mensucat Santral altı kere. Türk Demir, Demir, Demir Döküm on üç kere. Borusan yedi kere. Yani düşünün on üç kere bu fabrikalara destek. Daha adlarını sayamadığım nicelerine. Şimdi hatta Nejat Eczacıbaşı der ki anılarında bizim e, Türkiye'nin yeni zenginlerinin zenginlik kaynağı yabancı sermaye ortaklığı, yani dışarıdaki o sermayeyle ortak hareket etmeleri, Amerikan yardımları ve kitle. Ha, en büyük zenginlikten biri devlet üzerinden çok yüksek miktarlarda yaptıkları satışları. Düşünün, Koç'un şeyini anlatayım ben size. Arçelik'in ilk başlangıcı. bin dokuz yüz elli üç yılında Koç, şey, elli üçten önce bin dokuz yüz otuzlu yılların sonunda kırklarda devletin böyle yurt dışından masa, sandalye, dolap aldığını, saç, dolap aldığını görünce o günün en fazla bu işleri yapan Türkiye'deki böyle bir firma varmış. Erel firması. Bu Erel Çelik Eşya Lütfü Doruk diye birine ait. Bu Lütfü Doruk'a gidiyor, diyor ki gel beraber ortak iş yapalım. O da diyor ki sen beni yutarsın diyor. Adam kaçınıyor. Fakat bin dokuz yüz elli üç yılında bu adamın sıkıntıya girdiğini gören açık göz tüccar, Ankara tüccarı Vehbi Koç adama diyor ki gel diyor, kaçma gel biz diyor bir şirket kuralım, hep beraber ortak olalım, o şirketle şey yapalım. Devletin ihtiyacı olan mamulleri üretelim. Halkın ihtiyacı olan değil. Buraya dikkat. Peki kim kim ortak oluyorlar? Burla biraderlerden Eli Burla, Lütfü Doruk, Vehbi Koç. Arçelik'i kuruyorlar. Yani önce Erel Çelik Eşya'ya ortak oluyorlar. bin dokuz yüz elli dört yılında. Bir diğer ortak kim? Mal alım kaydıyla Devlet Malzeme Ofisi. Ya böyle bir şey var mı? <laughs> Devleti ortak ediyorlar. Yani devletin mal alma birimini ortak ediyorlar. Devlete takır takır mal satıyorlar. bin dokuz yüz elli altı mı elli yedide Arçelik'i kuruyorlar, şirketleşiyorlar. Ve dediği gibi adamın en sonunda Lütfü Doruk'u da yiyor. Eli Burlalardan Monik Benardete'nin bir küçük hissesi vardı herhalde. O da kayda değer olmayan bir hisseydi. Yani Koç adamın dediğini yapıyor. Sonunda onu yurtuyor. Şimdi hatta fazla uzayacak, bunu uzatmak istemiyorum. Bu arada Başta dedim ya, buraya üye olanların e, öncelikle mason olması gerekiyor. Bu işin organizatörü Hazım Atıf Kuyucak. Hazım Atıf Kuyucak aynı zamanda TÜSİAD'ı kuran e, şahıs. Sanırım bin dokuz yüz yetmiş beş yılında da e, ölüyor. Şimdi <clears throat> Reşit Egeli de nevi şahsına bir münhasır bir müdür. E, yani bu bankanın e, sayesinde bu Türkiye'nin bütün burjuvazisi, yeni zenginleri, e, hani mal sahibi, mülk sahibi oldukları için de Reşit Egeli'nin borusu acayip ötüyor. Düşünün ki Reşit Egeli çok bilinen bir isim değildir ama e, Leyla Umar diye bir gazeteci vardı. Birkaç yıl önce vefat etti. Bu sarışın böyle Kaddafi'yle, Idi Amin'le, işte Fidel Castro'yla falan böyle röportajlar yaparak meşhur olmuş. Biraz e, şey sosyete yazarı, kendisi de biraz alımlı bir kadındı. Refik Erduran, Nazım Hikmet'in kayınbiraderi Refik Erduran'la e, yirmi beş yıl falan nikahsız beraberlikleri falan var. İşte daha önce bir iki evlilik yaşamış birisi. Yani gazetecilik camiası onun o yıllarda böyle şu güzel bir kadın olarak tanınır, bilinir. Bu kadın Reşit Egeli ile ilgili olumsuz bir yazı yazıyor. bin dokuz yüz ellili yıllarda. Bunu bir davette yani tokat manyağı yapıyor diyeyim bugünkü deyimle Reşit Egeli. Bütün milletin içerisinde, salonun, davetlerin ortasında ulan sen benim hakkımda nasıl böyle şeyler yazarsın diye pat küt pat küt giriyor, kadını dövüyor. Hatıralarında anlatmıştı. Reşit Egeli'nin o yıllarda nasıl böyle zengin oluşturduğunu anlatmak için size bir örnek daha anlatayım. Yani bunlar kendilerine yakın, kendileri gibi düşünen, kendi mahallelerinden olanları bildikleri için bu insanları desteklediler. Yani benim babamı destekleyecek hali yok. Hoş, benim baba da zaten benim gibi ticaretten pek anlamaz. Şimdi e, şeyde dinlemiştim galiba, bu Hakkı Devrim vardı. Hakkı Devrim e, bir ara televizyonlarda böyle danışman gibi bir Okan Bayülgen'in programında otururdu. Orada kendisi anlatmıştı. <clears throat> Okulu bitirdik diyor. Robert Koleji bitirdikten sonra mı, üniversitede okuduktan sonra mı, o kısmını bilmiyorum. Ee, okulu bitirdik diyor. İşte e, bir arkadaşla diyor bir şeyler yapmak istiyoruz. Meydan Larousse'u Türkiye'de yayınlamak istiyoruz.
E, fakat diyor paramız yok. Hani bir bununla ilgili bir şeyler yapacağız diyor. O arada biz bir gün diyor Reşit amcaya rastladık. Onların amcası oluyor. Tabii ben o mahalleden değilim. Benim ne dayım olur ne amcam olur. Onların mahalleden olduğu için ya amcası ya dayısı olacak tabii ki. Reşit amcaya rastladık. Ne yapıyorsunuz dedi diyor. Ya biz bir ansiklopedi çıkartmayı düşünüyoruz amca ama paramız yok, pulumuz yok, yerimiz yok, yurdumuz yok. Ya bana bir gelin siz dedi diyor. Şu işi bir anlatın. Gittik diyor yerine, Fındıklı'da. Gittik diyor. Anlatın dedi diyor. Anlattık arkadaşlar işte. Ne kadar para lazım size dedi diyor. Yani bize işte üç yüz dört yüz bin lira bir para lazım. O günün parası. bin dokuz yüz elliler falan herhalde. Beyaz altmışların başı. Hemen diyor telefonu çevirdi diyor. Manyeteli o gün biliyorsunuz. Muhasebeyi bağlayın bana dedi diyor. Muhasebe bağlandı. Bana dört yüz bin lira getirin dedi diyor. Kapattı diyor. Az sonra diyor muhasebeci getirdi diyor. Bir makbuz imzalattı. dört yüz bin liraya aldık. Bu banka proje bankası, yatırım bankası. Yani şahsi krediler veren bir banka değil. Hala değil. Yani siz Sanayi Yatırım Bankası'na gidip ben şu kadar para istiyorum, benim ihtiyacım var, ev alacağım, bark alacağım falan filan alamazsınız. Bankanın böyle bir uygulaması yok. Kuruluşunda da yok böyle bir şey. Ama tabii genel müdürün herhalde bazı yetkileri var veyahut da o dönemde yetkileri uyduruluyor işte falan. dört yüz bin lirayı aldık çıktık diyor. Meydan Larousse biliyorsunuz her evde bir dönemler Türkiye'de Meydan Larousse vardı. Yani kendi mahallelerinden kendileri gibi düşünenleri bu memleketin burjuvası yaptılar. Ondan sonra bu ülkenin işte her tarafına bu şekilde hakim oldular. Ordusuna İttihat ve Terakki ile, milli eğitimine Fulbright'la Amerikanlarla, askeriyesine daha sonra yine verdikleri malzemelerle, ondan sonra zenginine bu şekilde. Bizim bugün zenginlerimizin Dünya Bankası ve I M F e, sevdası ta işte o kuruluşlarından gelir. Onlar Dünya Bankası ve I M F kredileriyle, Amerikan kredileriyle zengin oldukları için nimetlerine şükretmeleri orayadır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni sadece onların imkanlarıyla sömürmüşlerdir. bin dokuz yüz yetmiş, seksen, doksanlı yıllarda siz Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşu diye bildiğiniz işletmelerin yıl sonu raporlarını, gazetelerde yayınlanan yıl sonu raporlarını çıkarın bir bakın. Faaliyet alanından, iştigal alanından elde edilen kar on liraysa Faaliyet dışı alanlardan edilen kar yüz liradır. Bu ne demek? Yani Arçelik kendi ürettiği ürünün satışından elde ettiği kar on liraysa faizden, repodan, şundan, tahvilden elde ettiği yüz liradır. Türkiye'de işte böyle zengin oldular. Nasıl zengin olmuşlar? Öğrendik mi? Amerika'nın verdiği kredilerle, onlara yaptırdığı işlerle onların bu ülkedeki sesi ve borazanı olmuşlardır. Onun için de Amerika Türkiye'de kendi kendine bağımlı bir iş adamları sektörü oluşturdu. Bizim iş dünyasının zaman zaman Dünya Bankası ve I M F bağımlılıklarını, sevdaları da buradan kaynaklanır. Anladık mı nasıl zengin olmuşlar? İyi akşamlar.